Hepinize merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben iyiyim çok şükür. İftardan sonra aslında devam edecektim videoya ama olmadı. Ege birazcık geç uyudu. Sonra işlerim uzadı derken saat iki olmuş. Ben de zaten üç buçukta sahura kalkıyorum. O yüzden geldim oturdum buraya. Sahuru bekliyorum. Sahur saatini bekliyorum. Birazcık çay kalmıştı. Onu koydum. Yanına da bir iki tane bisküvi aldım. Üç Cisim Problemi diye bir dizi var Netflix'te. Onu izleyeceğim şimdi. Birazını izledim de devamı kaldı. Ben şimdi sahur hazırlamaya geldim. Hemen bir çayımı demleyeyim. Şöyle çayı French press'e demleyeceğim. İki bardaklık yetiyor bana. Yanına da yumurta haşlıyorum. Bir de şöyle yarım avokadom var. İkisini karıştırıp güzel bir sandviç yapacağım. Burada demlensin. Pidemi de böyle ikiye böldüm. Pidenin arasına koyacağım bunu. Şöyle yanında da çilek, çilek vardı. Biraz çilek koydum. Öyle bir menü yaptım kendime bugün. Yumurtamın kabuğu da böyle buruş buruş. <laughs> Haşlamadan önce de böyleydi. Çok ilginç.
Çok güzel olmuş. Avokado zaten her şeye yakışıyor. Birazcık uyumuş, uyuyakalmışım ben bir yarım saat falan. Rüya gördüm. Ben kötü bir rüya gördüm. Herkesin korktuğu bir rüya vardır. Ben de korktuğum rüyalardan birini gördüm. O rüya beni çok etkiledi. Sonra düşündüm ki insan bazen hayatta sadece yaşamalı. Yani dümdüz yaşamalı. Korkusuz, beklentisiz. Ne bileyim, hani böyle planlar yapmadan sadece yaşamalı diye düşündüm. Tabii bu düşüncem yarına kalır mı bilmiyorum. Çünkü rüyanın etkisindeyken insan biraz böyle düşünür ya. Sonra rüya geçince unutur. Etkisi geçince. Bazen öyle yaşamak gerekiyor. Bazen işte düşünüyorum. Acaba hayatı fazla mı ciddiye alıyoruz diye. Yani bu hayata fazla mı bağlanıyoruz? Yani bu kargaşa, koşuşturma. Şimdi ben bir iki güne izne çıkacağım inşallah. Evdeyim. Bayram. Bayramdan sonraya kadar. Bayramda Karabük'e gideceğiz. Biraz dolaşacağız.
Bayramdan önce de düşünüyorum temizlik yapsam mı diye. Çünkü bir daha yapma şansım olmayacak. Bir dahaki iznimi ne zaman alırım bilmiyorum. Bilmiyorum. Cam falan silmem de şeyin e, gardırobun falan içinde silinmesi gerekiyor. Yine bir şeylere ayıklanması gerekiyor. Sahuru da birlikte yapmış olduk. Hem yiyoruz hem konuşuyoruz. Kahve yapıyorum kendime. Ben normalde sabahları aç karnına kahve içmeyi sevdiğim için iftarda işte oruçlarda sabah arıyorum kahveyi. O yüzden sahurda son böyle yemeğimi yedikten sonra bir kahve içiyorum aklımda kalmasın diye. Güzel oluyor, hani aklımda kalmamış oluyor. O yüzden kendime bir kahve yapıyorum. Şeye de ezanı da az kaldı zaten. Bir yandan su içiyorum, bir yandan kahve. <laughs> O şekilde vakit dolduruyorum. Siz neler yiyorsunuz? Sahurda yapabiliyor musunuz? Bazı insanların iştahı kapalı oluyor. Ama benim çok şükür bu sene e, iftarda çok yiyemiyorum ben ama e, onun için de sahurda güzel yiyorum. Zaten açlık benim için bir sorun olmuyor. Susuzluk benim için sorun oluyor. Susuz kalmamam gerekiyor. Bolca su içiyorum. O yüzden de sabaha kadar tuvalete gidiyorum. <laughs> Az kaldı zaten. Bu ayın tadını çıkarmak lazım. Kıymetini bilmek lazım. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi iftar çadırları da çok yok anladığım kadarıyla. Bazı değerlerimizi gitgide kaybediyoruz maalesef.
Bunun da sapı çok ısınıyor. Şeylerimi de bulaşıklarımı da ben biriktiriyorum şimdi. Bulaşığımı yıkayarak vakit kaybetmiyorum. Onun yerine bolca su içiyorum. İşte şeyden ezan okunduktan sonra mutfağımı toparlıyorum. İşlerimi öyle hallediyorum. Ben şimdi şu kahvemi içeyim, biraz da su içeyim. Görüşürüz yine. Gün ağarmaya başladı. Ama bugün hava yağmurlu olduğu için güneş görünmüyor. Ben de işlerimi bitirdim. Artık birazcık yatayım diyorum Ege uyanana kadar. Benim bugünkü videom bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.